Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dört Aralık'ta Netflix'te yayınlanacak olan dokuz kere Leyla filminden bahsedeceğim. Haluk Bilginer, Demet Akbağ, Elçin Sangu gibi kaliteli oyuncuların oynadığı uzun süredir beklenen, pandemi sebebiyle vizyona girememiş olan dokuz kere Leyla filmi, Neredesin Firuze, Hacivat, Karagöz Neden Öldürüldü, Yedi Kocalı Hürmüz gibi filmlerin de yönetmenliğini üstlenen Ezel Akay'ın yönetmeni olduğu bu film heyecanla karşılandı. Haluk Bilginer ve Demet Akbağ gibi iki usta oyuncunun yer alması eklenince heyecanı daha da fazla arttı. Filmden biraz bahsedelim. Leyla ve Adem'in yıllardır mutlu giden bir evliliği vardır. Ancak bir süre sonra evlilikleri bir çıkmaza girer. Onların evliliklerindeki heyecan artık yok olmuştur. Adem kalbini yeniden atmasına sebep olan bir sevdaya düşer. Bu dönemde karşısına çıkan Nergis ismindeki kadına aşık olan Adem, ondan başka kimseye gözü görmez olur. Görünüşte çok zengin olan Adem'in mal varlığı Leyla'nın elindedir. Nergis ile arasında engel olan Leyla'yı kendisinden uzaklaştırmaya çalışan Adem, bu girişimlerin hepsinden başarısız olur. Adem en sonunda Leyla'dan kurtulmanın tek yolunun onu öldürmek olduğuna karar verir. Ancak Leyla'yı öldürebilmek Adem'in sandığı kadar da kolay olmayacaktır. Film için bahsedeceklerim bu kadar. dokuz kere Leyla filmi keyifle izleyeceğiniz bir film. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum.